Merhabalar sevgili YouTube ailem. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, kolektife niyet aldım tekrardan. Kesinlikle bakımlarım ve açılımlarım e, bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. E, WhatsApp üzerinden yapmaktayım ve Instagram üzerinden yapmaktayım. Açıklama kısmında linklerini bıraktım. Tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, zor ve kötü bir zamandan geçmekteyim biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, konuşurken dilim sürçerse eğer ki çok çok özür diliyorum. Yanlış bir kelime çıkarsa ağzımdan çok özür diliyorum şimdiden. Evet, ben artık fincanımı açıyorum. Duru görümde içerisine kataraktan, e, sezgilerimde kullanarak altıncı hislerimle güzel bir karma yaparak bir açılım sağlayacağım sizlere. Sizlerden tek bir isteğim var. Fincanımıza yoğunlaşın, dileğinize yoğunlaşın. Niyete dahil olmak isteyen dostlarım var ise aranızda ve e, açılımlarımdaki pozitif olan tüm olayları üzerine almak isteyen arkadaşlarım var ise abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, açıyorum artık. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak. Evet. Fincanımız budur sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hanenizin içerisi artık açılmaya başlamış. Hanenin için açılmasının tek bir sebebi ve niyeti vardır. Maddiyat olarak bazı güçlerinizi toparlamaya başlıyorsunuz. Ee, sıkıntılı dönemlerden geçmektesiniz ve bu sıkıntılı dönemleriniz sizlere mucize olarak geri dönüş sağlayacaktır. Evet, ilk öncelikle hanenin içerisinde bir göz olduğunu görebiliyorum. Küçük bir göz çıkmış e, ve sizi sıkan bir göz çıkmış öncelikle. E, nasip kısmetinizde bir kapalılık görmekteyim. Evet, e, bir eliniz görüyor, diğer eliniz görmüyor. Aldığınız maaşınızı, aldığınız toplu paranızın hiçbir bereketinin olmadığını görebilmekteyim. Devamlı bir açık kapatma, devamlı bir açık yamama diyebilirim ben buna. Şimdi arkadaşlar, etrafınızda bulunan bir tane e, iftiracı bir dostunuz, bir arkadaşınız var. Aslında böyle kişiler arkadaş ve dost denmemeli. E, iftira atmayı seven bir kişi maalesef. E, iftira attıkça böyle kendisini iyi hisseden bir insan maalesef. E, şöyle ki bu insanla karşılıklı geleceksiniz ve bir konuşma yapacaksınız. İş yerinizde olan bir kişi de olabilir. Çünkü bir iftiraya maruz kalmışsınız. E, iftiradan tabii ki de sıyrılacaksınız. Suçsuz olduğunuz için e, hiç kimseye bir şey anlatmanıza gerek yoktur. Allah sizi bildikten sonra diğer kişiler teferruattır. Hiç de önemli değildir benim için.
Yollarınız var, gitmek istediğiniz yollarınız, ferahlı yollarınız var. Ee, gitsem mi gitmesem mi acaba gibilerinden düşünce ve soru işareti yapmaktasınız. Hiçbir şekilde soru işareti ve acaba yapmayınız lütfen. Gittiğiniz yerde gönlünüz ve içiniz tamamıyla açılacağını görebiliyorum. Hanenin içerisinde bulunan eşinizi görmekteyim. Çok fazla yıpratmakta ve çok fazla sizleri sıkıp bunaltmakta olarak görebiliyorum. Bazı yapacağınız işleri, bazı yapacağınız güzel olaylara devamlı e, kilit vuruyor, devamlı men koyuyor arkadaşlar. Yani bir kambur gibi çıkmış bu sizin üzerinizde. Maalesef ki her şeye engel, baskılayıcı bir karakter ve biraz da böyle e, kötü huylarının olduğunu görebildim. Yani kötü huydan ziyade alkol bağımlısı olabilir. Yani bir türlü vazgeçirememişsiniz ve e, bu sizin hanenizi paramparça etmeye ve bölmeye yetip de artıyor bile. Eril ve dişil arkadaşlarım, sizler için söylüyorum. Şimdi önünüzde eğilecek olan bir insan var. Ee, güzel ve pozitif olanları alın, kabul edin lütfen. Önünüzde eğilecek olan bir kişiyi görebilmekteyim. Karşıdaki taraf partneriniz kumral, siz ise buğday tenli ya da esmer olabilirsiniz. Ee, önünüzde eğilecek olan bu kişi artık sorumluluklarını bilen, suçluluk duygusunu bilen, kendisini çok fazla yüksekte göremeyen bir kişi. Çünkü size yaptığı hatalardan dolayı kendisini artık yüksekte göremiyor. Bu bağlamda da sizden bir adım bekliyor. Ama siz bu adımı atmayacaksınız. Atmayın da arkadaşlar. Çünkü e, bu karşıdaki kişi size adımını atacaktır, emin olabilirsiniz. Yüreğinizin paramparça olduğunu görebilmekteyim. Kırgınlığınızı görebilmekteyim. Hayata karşı pişmanlığınızı ve keşkelerinizi görebilmekteyim. Evet, keşke demek günahtır. Ama bazı zamanlar bazı kişiler insanlara keşke dedirtiyor. İşte seni tanıdığım güne lanet olsun, e, keşke seni hiç tanımasaydım ya da hayatıma girmeseydin gibilerinden konuşma ve kendi kafanızca algılar ve vergiler yapıyorsunuz. E, sıkıntıya sokmuş olan bir insan, evet biliyorsunuz sizi ne kadar çok yıprattığını. Ama e, maalesef kalbiniz de böyle o insandan vazgeçemiyor. Aslında vazgeçeceksiniz ama maalesef ki kalbiniz ağır basıyor. Yani onun duyguları, sizin duygularınız karma olmuş birazcık. Ve bu bağlamda da e, gelse mi gelmese mi acaba, gelirse onu güvenmeli miyim? Çok fazla bir soru işareti ve acabalarınızı görebilmekteyim. Zaten soru işaretleri çok büyük çıkmış.
Evet, tekte durmuşsunuz, bazı düşünceler yapmaktasınız. Evimi nasıl geçindirebilirim? Çocuklarıma nasıl bir gelecek sağlayabilirim? Ya da onların hedeflerini nasıl e, ulaştırabilirim? Gibi e, düşünceleriniz var. Hayata karşı yapmak istediğiniz bazı plan ve projeleriniz var özellikle. Ve bu plan ve projeyi yapacaksınız. Siz çocuklarınızı tek başınıza zor büyütüyorsunuz ama büyütüyorsunuz arkadaşlar. Bu zor günler geçecek. Kapınızda çok güzel, parlak, e, sevinç gözyaşları dökeceğiniz güzel günleri görebilmekteyim. Enerjilerinize baktığımda şurada yin yang çıkmış. E, enerjilerinize baktığımda ise biraz dengesizlik ve biraz da e, karmik görebiliyorum. Yani şöyle, enerjileriniz şöyle bir e, düşünceye girmiş. Bir gün dengeliyim, bir gün dengesizim. Bir gün pozitifim, bir gün ise negatifim. Kişilere karşı da dengesizlikler başlamış. Sevsem mi, sevmesem mi acaba? Gibilerinden gidip gelmeler. Enerjinizde bir düşme söz konusu olmuş maalesef. Ee, biraz da böyle tembellik dönemine girmiş ve yavaşlama dönemine girmiş olarak görebiliyorum. Ama geçecek. Hiçbir şekilde üzülmeyin ve sıkılmayın lütfen. Maddiyatla alakalı olan bu sıkıntılarınızı görebilmekteyim. Yani maddiyatla alakalı olan sıkıntılarınız. Dediğim gibi bir kişi yüzünden olmuş ve tek başınıza yaptığınız bir borç değil. Evet, ceremesini siz çekiyorsunuz, sefasını da siz süreceksiniz. Bu zor günler geçecek. Maddiyatla alakalı olan tüm sıkıntılarınızı ebediyen atacaksınız ve bir köprü çıkmış, o köprünün artık yarı yoluna kadar gelmişsiniz. Zor bir köprü, hani derler ya böyle sırat köprüsü. Umarım hepimiz geçeriz, hepiniz geçersiniz. Ee, yarı yoluna kadar gelmişsiniz, yani zorlu bir yol, zorlu bir köprü. Ama bu köprü bittikten sonra ise tüm sıkıntılar ayak altına alınacaktır. Bir anahtarınız var, araba ile ilgili yapmak istediğiniz bir şeyler. Yani bir araba almak, satmak ya da değiştirmek olabilir. Temiz ve güzel bir araba görebilmekteyim. Kazasız belasız bu araba İnşallah ömrünüzün sonuna kadar sizinle birlikte kalacaktır. Devam ettiğimde ise e, şimdi enerjileriniz bazı insanlarla uyuşmuyor. Öncelikle onu söylemem lazım. Enerjilerinizin uyuşmadığı kişiler ise aile ve akrabalardan kişiler olarak görebilmekteyim. O insanların yanında kendinizi bir suç işliyormuş gibi hissediyorsunuz, bir eksiklik hissediyorsunuz o kişilerden. Zaten onlar da yılan gibi olmuşlar ve size sokacak zaman ve yer arıyorlar. Yani böyle zayıf bir noktasını bulalım, zaaflarını bulalım da oradan yürüyüp gidelim derlermiş gibi.
Ama kesinlikle ve kesinlikle sizlere bir zararları olmayacak. Dönecek, dolaşacak o yılan kendisini sokacak arkadaşlar. Ve hanenize girip çıkmış olan, ekmeğinizi yemiş olan, bilin bakalım ne var arkadaşlar burada. Şimdi ekmeğinizi yemiş olan ve hanenize girmiş çıkmış olan dost olmayacağına göre devamlı, çünkü böyle düşmanlar olur, nankör kişiler olur. Nankör bir insan var. Hanenin içine girmiş çıkmış, sizin çok e, ekmeğinizi yemiş, yemeğinizi yemiş. E, siz ona çok yoldaş olmuşsunuz ama maalesef tekrardan tekrardan iyi niyet suistimal olmuş sevgili dostlarım. Bırakın suistimal olsun, öteki dünyada hesaplaşırsınız. Ve hakkınızı kesinlikle helal etmediğiniz insanların olabildiğini görmekteyim. Evet, dileklerimiz tutulsun. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Sevgili abonelerim, dediğim gibi niyete dahil olmak isteyen arkadaşlarım, çok zor bir şey değil. Sadece abone olacak ve bu videomu beğeneceksiniz. Sadece bu video değil arkadaşlar. Tüm videolarımı <laughs> beğeneceksiniz ve niyete de dahil olacaksınız. Çok bir şey istemiyorum sizden. Destek olan arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız demek istiyorum. Dilekleriniz kabul olacak. Şöyle hacetleriniz kabul olacak. Temiz bir şekilde olacak ve ferahlı bir şekilde demek istiyorum sizlere. Evet, karman çorman kelimeler, karman çorman insanlar, değişik insanlar, gereksiz insanlar, e, önünüzdeki ışığı kesen insanlar. Yani misal veriyorum, ben bu ışığı keser isem siz yolunuza bakamazsınız. Aydınlık bir yol, e, temiz, ferah bir gelecek sağlayamazsınız. Şimdi size engel olan ama onunla da sonunuzun olmadığını düşündüğünüz bir kişi var burada. Sıkıntılı bir insan, sizi sıkıntıya sokan bir insan, sizi yerin dibine sokan bir insan, maddi ve manevi anlamda sizleri e, yanıltan, sizleri çöküşe uğratan bir kişi olarak görebilmekteyim. Evet, sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılı günlerin sonu ben biliyorum ki ferah olacaktır. Ee, bir tavşan çıkmış, tavşan hızlı bir hayvan olduğu için e, bir işiniz var, yavaş oldu, olacağını düşünmektesiniz. Umutsuzsunuz özellikle. İş olabilir, aşk olabilir sevgili dostlarım, herhangi bir şey olabilir. Ee, umutsuz olarak görebilmekteyim sizi ama umutsuzluğa kapılmayınız lütfen. Ee, tavşan çıkmış, umduğunuzdan daha hızlı bir şekilde olacak. Evet, bir kan bağı olan kişi sizinle bir bozuşmuş ki bir bozuşmuş. Yani sizi çekemeyen bir kişi, kuzeniniz olabilir bu. Öncelikle aynı cinsiyet taşıyan kişilersiniz. Ee, maalesef bir şeylerden dolayı kıskanmış ve sizin gibi olamadığı için de sırt dönmüş olarak görebilmekteyim.
Boylu boyunca yatmış olan bir kişi, sıkıntılarını düşünen bir kişi, e, toplu bir emaneti düşünen bir kişi olarak görebiliyorum. Evet, sıkılıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Tek başınıza hayat mücadelesi vermektesiniz. Tek başınıza savaş veriyorsunuz. Ama bu hayat mücadeleniz, tek başınıza savaşlarınız, emekleriniz, çabalarınız sonu zafer olarak e, göreceksiniz. Zafer ile karşılayacaksınız bazı olayları. Arkadaşlar son olarak şunu da söylemem gerekiyor. Tek başınıza mücadele ettiğiniz bu hayatta artık hayatın yükümlülüğü size ağır gelmeye başlamış, bunalmaya başlamış ve isyan etmeye başlamış olabilirsiniz. Ee, sıkıntılı zamanlarınızda yanınızda olmayan kişiler, iyi, iyi zamanınızda da sıkıntılarınızı attığınız zamanlarda da yanınızda olmaması gerekiyor. Zaten siz de bu şekilde düşündüğünüz için temiz bir sayfa açmışsınız kendinize ve bu temiz sayfa içerisinde ebediyen çoluğunuz ve çocuğunuz ile devam edeceksiniz. Çocuğunuzda bir yol görünüyor şurada, çocuğunuz bu. Ee, bir şehir dışı görünüyor, yurt dışı da olabilir. Ekonomik özgürlüklerini eline almak maksadı ile gidecek olan bir yavru görebiliyorum orada. İnşallah yolları açık olsun, vatana millete de hayırlı evlatlar olsunlar diyorum ve ben artık genel baktığım bu falıma nokta koyuyorum arkadaşlar. Kolektife niyet almıştım tekrardan, e, bireysel değildir. Sadece abonelerime özeldir ve abone olacak arkadaşlarıma özeldir. E, kanalıma abone olan, yeni abone olan arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Başımın üzerinde yeriniz var tabii ki. Benim güzel YouTube ailem. Evet, e, bireysel açılım tabii ki de yapıyorum arkadaşlar. WhatsApp üzerinden yapmaktayım, Instagram üzerinden yapmaktayım. Yani her ikisinden de ulaşmak isterseniz tabii ki de ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında e, linkini bıraktım. Lütfen tıklayarak bana ulaşım sağlayın. E, sizlere ayrıcalık yapabilmek için katıl butonunu aktifleştirdim. Cüzi bir miktarda e, katıl butonumdan yararlanabilirsiniz. Tabii ki de abonelikler e, ücretli değildir kesinlikle. Öyle sorular geliyor arkadaşlar. Evet, e, hiçbir şekilde sıkıntı, bunaltı yapmayın kendi kendinize. Abonelikler ücretsiz ve bedavadır arkadaşlarım. Olabildiğinizce abone olun lütfen. Sizleri seviyorum. Destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun benim güzel dostlarım. Diyeceklerim bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.